Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan e, Özge Yağız'ın yakın arkadaşlarının birinin doğum günü ve kendi sosyal medya hesabından arkadaşıyla olan fotoğrafı paylaşmış. İyi ki doğdun fındık kurabiyem benim diye yazmıştır. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız ailesine, arkadaşlarına, yani yakınlarına çok düşkün biri. Onları çok seviyor. Her zaman onlarla ve vakit buldukça arkadaşlarıyla eğleniyor. Yani onlarla vakit geçiriyor ve onları çok seviyor. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın belirli bir arkadaş çevresi var ve her defa onlarla vakit geçiriyor ve onları çok seviyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.